Deniz Servan, sosyal medyada motosiklet paylaşımlarıyla tanınan bir içerik üreticisiydi. Özellikle Instagram'da yüksek hızlı sürüşleri ve motosiklet kültürüyle ilgili videolarını takipçileriyle paylaşıyordu. Hatta öyle bir geniş kitleye ulaşan Deniz ne yazık ki yakın zamanda Kocaeli'de bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Kullandığı motosikletin bir tıra arkadan çarpması sonucu meydana gelen kazada kaldırıldı, hastanede yaşamını yitirdi. Bu durum sosyal medyada motosiklet camiasında büyük bir üzüntüye sebep oldu. Hız tutkusunun risklerini ve trafik güvenliğinin önemini de bir kez daha bize gösterdi. Aslında Deniz'in hikayesi motosiklete bindiği anlarda başladı. Motorun o hırçın sesi onun için belki de bir senfoniydi. Yollardaki her bir viraj onun için bir meydan okumaydı. Motosiklete bindiği zaman gözü kara, cesur ve limit tanımayan biriydi. Şehrin en işlek caddeleri onun için birer yarış pistiydi. Trafik kuralları, tabelalar hepsi onun için sadece bir süsleme unsuru gibiydi. O sadece gaza basar, rüzgarın sesini hissederdi. Annesi, babası, etrafı hep onu uyardı. Oğlum, o hız bir gün sana pahalıya mal olur. Ama motosiklete binenler iyi bilir. Onun üzerine bindiğin zaman gözleri kör, sanki hiç kaza yaşamayacak gibi sürülür. Deniz'i hepimiz sosyal medyada paylaştığı videolarla gördük. Yüksek hızlar, tehlikeli hareketler, sınır tanımayan akrobasi hareketleri ve o onun için hep bir eğlenceydi. Ama tuhaftır, bu sefer onun kazası yüksek hızdan vesaire olmadı. Bazen insan bağlanır ya, nasiptir, kısmettir veya ölümün zamanı gelmişti. Sanki Deniz'in hayatı o şekilde sonlanmıştı. Çok hızlı değildi. Çok hızlı olmamasına rağmen bir kamyona çarptı ve kamyona çarptıktan sonra vefat etti. Sosyal medyada Deniz'e üzülenler çok oldu ama bir takım da eleştirenler de oldu. Çünkü Deniz'in yaptığı akrobasi hareketlerinden dolayı trafiği bazen tehlikeye
Birbirimize verecek hesabımız yok.
İlk önce sen vazgeçtin benden.
düşürebiliyordu. Burada sürücüleri bazen olumsuz etkiliyordu.
Birbirimize karar vermediğimiz hayatı yaşıyoruz.
Kısaca Deniz'in hikayesi bir hız tutkusunun trajik sonu oldu.
Söylediğim yaptığım hiçbir şey değilsin.
O özgürlüğünü ararken hayatını kaybetti. Geriye onun motosiklet sevgisini anlatan hüzünlü hatıralar ve bir zamanlar ona ait sessiz yollar kaldı. Deniz için hepimiz üzüldük. Lakin motosiklet kullananlara da bir takım sözlerimiz olacaktır. Motosiklet kullanmak, akrobasi hareketler veya yüksek hızlar şeklinde kullanmak olmamalı. Bazen bu konuda da kendimiz bir ders çıkarmamız gerekiyor ve bu yolda ilerlememiz gerekiyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şu anlık kendinize iyi bakın.